Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'den öğretmenleri sevindirecek önemli güzel haberler geldi Milli Eğitim Bakanı'ndan. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin göreve geldiği ilk günden itibaren öğretmenlerin sorunlarını çözmek için uğraşıyor. Ama tabii ki mülakat konusuyla alakalı da bir açıklama halen daha gelmedi. İnşallah mülakatta da güzel bir çözüm alınır. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin Konya ziyaretinde bulundu ve şöyle de bir müjdeyi verdi. Önümüzdeki hafta temel eğitim ve okul öncesi yönetmenliğinin yayınlanacağını açıkladı ve bu okul öncesi öğretmenler için oldukça önemli bir gelişme ve onları da aynı şekilde mutlu edecek bir gelişme. Yeni yönetmenlikle birlikte okul öncesi eğitim alanında yapılacak düzenleme ve iyileştirmeler öğretmenlerin çalışma koşullarını ise olumlu yönde etkileyecek. Yani, eee, yeni yönetmelikle birlikte okul öncesi eğitimde bazı değişiklikler yapılacağını da bu şekilde belirtelim. E, tabii ki bu gelişmeler kötü mü? Asla değil. Okul öncesinde gerçekten güzel ve önemli değişikliklerin ve gelişmelerin olacağını, e, söyleyelim bu şekilde, e, öğretmenlerimize. Bununla birlikte Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklamalarıyla beraber öğretmenler arasında büyük bir sevinçle karşılandı ve öğretmenler kendilerine daha iyi bir çalışma ortamı ve daha fazla destek sağlanacağına da inanıyor. Yusuf Tekin de yine öğretmenlere destek sağlayacağını altını çizdi. Tabii Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin'den mülakatla alakalı atanmak isteyen, atamayı bekleyen mülakat, öğretmen mülakatlarıyla alakalı da İnşallah güzel haberler, müjdeli haberler bekliyoruz. İnşallah mülakatın olmayacağına dair güzel haberler bekliyoruz. Bakalım İnşallah güzel haberler bizlerle olur. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.